Hey gidi günler hey. Muzaffer Eskin. Meskin60@hotmail.com. Seslendiren Engin Albayrak. Hey gidi günler hey. Böyle yazdım diye yaşını başını almış köşesine çekilme hazırlığında biri sanmayın beni sakın. Yaşım 50, yarım yüzyıl yani. Genç arkadaşım Emir'in yazısı bu tür bir yazıyı yazma isteği uyandırdı bende. Ben de şöyle çocukluğumu ve eğitim yaşamımı bir sizle paylaşayım da belki şimdiki gençlere ve çocuklara bir şeyler veririz duygusuyla geçtim klavyenin başına. İyi etmemiş miyim? 1966 doğumluyum ben. Doğuştan görmüyormuşum. Babam ve anam öyle dediler. Çocukluğumun ilk yıllarında hırçın mı hırçınmışım. Anacığım, sen ufakan biri benden konuşuverecek diye ödün kopardı der hep. Başkasının sesini duyunca basarmışım yaygarayı ki yaygara derim size. Küçükken kardeşimle biraz dövüştüm diye köye sürgün edilmişim. Bu sürgün sırasında merhum anneannem anam, dedem de babam olmuş. Çünkü teyzem ve dayım onları öyle çağırırlardı. Çünkü dayımın ve teyzemin ana babasıydı onlar. Ben de onlardan duya duya dedeme baba, anneanneme de ana dedim. Kendi ana babamı tanımak için 7 yaşına dek beklemem gerekti. İlkokula geç başlayan kuşaktanım. Hem yıldan hem de aydan. 1976 yılının Aralık ayında başladım okula. Gününü de hiç unutmam. 28 Aralık 1976 Salı. Bu tarihten 4 gün önce öğreniverdik okula gideceğimizi. Benim gibi engelli olan kardeşimle bindirdiler bizi tomofile. Okula gidiyoruz dediler. Ne bilgimiz var ne psikolojik hazırlığımız. Okulun ilk günleri tam bir işkence. Bize şefkat elini uzatması gerekenler bağırmada, hakaret etmede, sözün özü bizi üzmede adeta yarış halindeler. Benimle birlikte kalabalık bir grup daha geldi oraya. Onlarla tanıştık. En zevkli kısmı da buydu zaten, yeni arkadaşlar tanımak. Bornova Körler Okulu yeni binasına taşınıp kapasitesi artınca kalabalık bir güruh olarak davet mektupları yollamışlar hepimize. Mektubu alan da kendini bulmuş orada. İlkokul yıllarım başarılı geçti. Ama özellikle son sınıfta çarşamba günlerini özlemle beklerdim. Bunun 3 nedeni vardı. 1. Çarşamba günleri başarısız olduğum matematik dersi yoktu. 2. Çarşamba günleri haftalık harçlık alma günümüzdü. 3. Hala neden olduğunu akıl erdiremem. Çarşamba günleri öğle yemekleri daha farklı çıkardı. Sürekli yediğimiz bakliyattan farklı şeyler yani. İlkokuldan 3. olarak mezun oldum. Mezun olana kadar okulda hatırı sayılır müzik icracılarındandım.
Önce gitarı tanıdım. Hasan Drahyalı adlı bir gitarist bize kurs verdi. Haftada 2 gün geldi ve gitar öğretmeye çalıştı bize. Sanırım birinci sınıfta müzik hocası ayrıcalığına sahip ilk kişiydim. Zira müzik derslerimiz ikinci sınıfta başlardı. Ondan önce müzik odasına girmezdik. Sadece şarkı öğrenirdik, onu da sınıfımızda yapardık. İlk müzik öğretmenim, saygıyla andığım ve kendisine uzun ve sağlıklı bir yaşam dilediğim Bayram Şimşek'ti. Bir dönem çalıştım hocamla. Sonra onun tayini olunca biraz boşluk çektim. Sonunda çok değerli hocam Kazım Bozkurt, yarın benim odamdasın deyiverdi. Nasıl sevindim anlatamam. Çünkü Bayram Hoca'nın gidişi ardından beni istemiş, ben ise Batı müziği öğrenmek istediğimi söyleyerek reddetmiştim. Batı müziği öğretecek kişinin ben kadar da olmadığını görünce de hayal kırıklığına uğramış ama bunu Kazım hocama anlatamamıştım utancımdan. Ertesi gün hocamla çalışmaya başlamış, böylece halk müziği ve bağlama ile tanışmıştım. Okulumuzun biri halk müziği, biri de çocuk müziği alanlarında olmak üzere iki korosu ve bir de orkestramız vardı. Ben bu koroların ve orkestranın değişmez elemanıydım. Sözel derslerde de başarılıydım. Övünmek gibi algılamayın ne olur. Dönemimin genel kültürü en iyi öğrencileri arasında sayıyorlardı hocalarım. Yalnız sayısal derslerde ve el becerisi gerektiren derslerde aynı tutarlılıkta değildim. Ortalamam bu dersler yüzünden bozuluyordu. İlkokuldan mezun olunca babama artık yatılı okumak istemediğimi, Denizli'de okumamın benim için daha iyi olacağını anlattım. Biraz tartışınca kabul etti babam ve beni evimize yakın olan Merkez Ortaokulu'na yazdırdı. Orada 3 numaralı kardeşim Özcan'la birlikte okuyorduk. Okuyorduk dediysem ben orta birdeyken o son sınıftaydı. İlkokula 10 yaşında başlayınca sınıf arkadaşlarımla aramda en az 3 yaş fark oluşuverdi. Ortaokulda da başarılıydım. Hep takdirnameyle geçtim sınıflarımı. Hatta birinci sınıfın birinci dönemini birinci sınıflar üçüncüsü olarak tamamladım. Çok şaşırmışlardı. Bir görmeyen başarılı oluyordu. Sonradan anlatılanlara göre hocalarım kendi aralarında benim için bir hayli tartışmışlar. Bazılarına göre başarılıymışım, bazılarına göre ise sınıfın başarı düzeyini düşürme ihtimalim varmış. Orada okumakla fark ettiğim bir başka şey, başarımın temelinde ilkokulda aldığım eğitimin rolü büyüktü. Bunu şuradan çıkarıyorum. Artık kabartma kitabım yoktu. Derslere hazırlanarak gidemiyordum. Ama ilkokuldaki birikimim ve radyo dinleme alışkanlığım neticesi sorulara istenilene yakın karşılıklar verebiliyordum. Bir gerçeğe de vakıf oldum o yıllarda.
Artık bağımsız olarak ders çalışamıyordum. Kardeşimden ya da babamdan, onlardan medet olmasa da arkadaşlarımdan yardım almak zorundaydım. Sonra kasetler dönemi. Artık derslere hazırlanmada kasetlerden yardım almaya başlamıştım. Yine kah babam, kah da kardeşim kasetlere ders kitaplarını okuyorlardı. Ama ben diğer arkadaşlarım gibi dilediğim zaman ders çalışabilmenin özlemini çekiyordum. Şimdi bilgisayarlar, internet bu olanağı veriyor siz gençlere. Yine de kendimi tanıtabildiğim en üst basamak müzik oldu. Blok flütü arkadaşlarımın çok üstünde bir kapasiteyle çalabiliyor olmam, müzik öğretmenini etkilemiş ve beni yazılı sınavlara bile almadan sürekli karneme 10 düşmesini sağlamıştı. Liseye başlayınca işler biraz daha değişti. Çünkü artık birikimlerimden harcayamıyordum. Yeni şeyler öğrenmeliydim. Ve o zaman farkına vardım ki artık başarımda gözle görülür bir düşüş vardı. Yine kendi kitabım yoktu ve yine kasetlerle çalışmak zorundaydım. Ama matematiğin yanına fizik, kimya, biyoloji eklenmiş ve bu derslerde elle tutacağım materyal olmadığından kasetler de kâr etmemeye başlamıştı. O nedenle ortaokulun her dönem takdir alan öğrencisi ben, önce teşekküre, sonra da en çok 2 sayfa adeta şükreder olmuştum. Tekrar vurgulayayım, şimdiki olanaklar o zaman yoktu. Aileme de fazla yüklenemiyordum bana kitap okusunlar diye. Lisede de müzik kurtarıcım oldu. Buradan adlarını vermekle onur duyduğum müzik hocalarım Erinç Özmen'e ve Ayşe Gedizlioğlu'na edeceğim teşekkür hiçbir şekilde yeterli değildir. Okulumuzun halk müziği korosunda zaman zaman bağlama, zaman zaman da kaval çaldım. Yarışmalarda okulumuzu iyi bir şekilde temsil ederdik koro olarak. Babam gazete okurdu. Bana da okumasını istediğimde ise sen bunlardan anlamazsın derdi. Oysa ki radyodan ben babamın bile bilmediği şeyleri öğreniyordum. Sofya Radyosu, Moskova Radyosu ve BBC Radyosu'nun Türkçe yayınlarını kaçırmamaya özen gösterirdim. Öyle bir yayında Sayın Turhan İçli'nin müjdelediği bir haberle karşılaştım. Görmeyenler için sesli gazete çıkıyordu. BBC'de duyduğum bu haberden heyecanlanıp babama artık bana gazete okumanı istemeyeceğim. Çünkü benim de bir gazetem var demiştim. Lisede bitti ve sonunda üniversite yıllarım geldi. Gazi Eğitim Fakültesine girdim ve eğitim programcısı olarak mezun oldum. Sonra Bornova'da ve Tokat'ta görme engelliler okullarında görev yaptım. Şimdi ise Denizli'de bir ortaokuldayım. Hey gidi günler hey! Yazarken bir bir geçti aklımdan geçen günler. Neler yaşamışız, nerelerden geçmişiz.
Elbette eğitim yaşamımla sınırlıydı yazdıklarım. O nedenle kiminiz neler yaşamışsın ki hepimiz aynı aşamalardan geçiyoruz diyecektir. Benden küçükler haklıdır bu tespitte. Ama yaşıtlarım ve yaşça benden büyük olanlar az bile bulabilirler. Bugünün görmeyen gençleri ve çocukları çok şanslı. İnterneti yararlı ve etkili kullandıkları takdirde başarılı olmamaları için hiç gerekçe yok. Kitapları da kendilerine e-kitap biçiminde veriliyor. Dilerlerse kabartma da alıyorlar. Benimse sadece orta 1'de ve orta 3'te İngilizce kitabım oldu. Onun dışında hiç kabartma kitabım yoktu. Bu anlattıklarımla bir nebze de olsa gençlere ve çocuklarımıza bir şeyler verebildiysem ne mutlu bana. Geleceğin gençlerine bu anlattıklarım örnek olur umarım. Hey gidi günler hey!